Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bak burada birisi var ama şimdi bir kişi olsun. Medium hard diyor. Hard'ı seçiyorum ben. Şimdi kardeşim savaşmaya başlayalım. Böyle bu adam hareket edecek. Ha, bir kişilikmiş. Evet, o da oynuyor. Oo, o da iyi. Kardeşim sen yönet oyunu. Ha, ne yapıyorsun? Kendi oynuyor adam. Ne yaptığı belli değil ya. Lan dur dur dur, öldürme, öldürmeyin onu. O çok iyi oynayamıyor. Ben ondan daha çok iyiyim. Oo, iyisin. Bunu hak ettin. Şimdi ben ölmeyeyim inşallah. Ya ben neden şimdi ölmeyeyim diyorum. Şimdi şunu bir vuralım. Heh, öldü. Uhu, uçuyorum. Şöyle vuralım. Şöyle kafasından vurdum adamın. Aa, şimdi bunu mu öldüreceğiz? Öldürelim. Kardeşim ben uyuyorum, sen öldür. Piş. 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 Geliyorum kardeşim, geliyorum hemen. Geliyorum hemen kardeşim. Saldırmayın kardeşe. Kardeşim seni korudum. Ya sen benden daha çok ölüyorsun ya, bu ne? Bayağı bir canın gitmiş kardeş. Şunu da öldürelim. Şimdi şöyle uçuyorum. Uçmayı öğrendim kardeşim. Sen orada öldür onları. Ya buna kötü silah mı verdik? Galiba evet. Dur, öldürmeyin onu. Kardeşim senin yüzünden kesin öleceğiz. Ya anlamıştım ben tabii ya. Ölecektik. Bu silahını değiştirelim. Hem ne seçsek ona? Bir bakalım. Kardeşime sniper olmaz. Şunu seçelim. Ha, buradaydı. Hareket etsene kardeşim. Bak onun tek kılıcı var. Benim iki kılıcı var. Kardeşim sen beni takip mi ediyorsun? Yok, etmiyor. Bu beni takip mi ediyor acaba? Aa, geri geliyor. Yani savaşabiliyor.
Şimdi bak buraya gitmeyi deneyeceğim. Geliyor mu? Yok. Onu öldürdü. İyisi kardeşim. Bir ölmese çok iyi olacaksın. Ben neden kendimi yanıma adam alıyorum ki? Tek başıma yarışacağım ya bir dahakine. Neyse kardeşim biz uyuyalım. Piş. Ya uyudum kardeşim, ne rahatsız ediyorsun ya. Öldüler. Şöyle bir tane vuralım. Uçtu. Kardeşim gel buraya. O öldü. Ben neden böyle konuşuyorum ya? Uhu, uçuyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Bende de mi var o? Deneyeceğim. Sallayayım be. O yok. Bende böyle özellikler var. Bir de bir tane daha özelliğimiz vardı ama onu unuttum. He. Bir tane yuvarlak fırlatıyorduk. Bak böyle. Şunu da öldürelim. Oo kardeşim iyi galiba bu işte. Kardeşim gelsene. Bak ben bacak açıyorum. Beni rahatsız etmiyorsun he. Of ya, hem de yorulmuştum. Birazcık da uyuyorum ben. Piş. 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 Adam geliyor. Vurayım şöyle. Öldürdük, tamamdır. Vuu, öldürdük. Oy ne kadar büyüktü kardeşim. Bunu öldürdük. Bunlar neden büyük ya? Boss da mı büyük? İnşallah büyük değildir. Vur vur. Senin çok az canı kaldı ya. Öyle de ölüyor. Ben hayatımda bu kadar büyük koruma kalkanı görmedim galiba. Küçüklerin daha çok küçük oluyordu. Büyüklere daha çok büyük oluyor. Bu ne ya? Şöyle. Kardeşim senin canı sıfır ya. Sen uğraşma bir şey. Bir şey yapma sen. Bak sen ölürsün ha. Yapma kardeşim ya. Ya abi yapma tabii ya. Yapmayacaksın. Uhu, savaş başladı. Kardeşim oyna. Ha, oynuyor. Ya ben neden adamla oynuyorum ya? Tek başıma oynayacağım. Şunu yasaklayalım. No diyelim. Savaş başladı. Şöyle bir tane vuralım. Oy mis gibi oynuyorum ben. Diğer adamlara gerek yok ya. Onlar oynamayı bilmiyor.
Vur şuradan bir tane. Ha, vurduk. Şöyle. Şunu da öldürdük. Şunu da öldürelim. Oo, kardeşlerimizi de öldürelim. Şöyle öldürdük. Çok iyi yaptık. Rengi de ne kadar güzelmiş lan. Hadi çok dikkat etmiyordum. Neyse burada bekleyeceğim ben. Ben bir açık uykuya dalıyorum. Piş, ya uyuyamıyorum ya. Adamları gördüğüm gibi uyuyamıyorum. Bu ne? Ya bana neden saldırıyorsunuz? Bak şurada da bir adam var. He, o ama başka yerde. Yani oyun haritasında bir de neydi? Unuttum ya. Neden unutuyorum lan ben? Şuna da bir öldürelim. Şunları da öldürelim. 51, 56 kişi. Bunu hak ettiniz. 61. Ben Trabzonlu olduğum için tabii ki de 61. Şunları şöyle. Öldüm. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Like atın ve abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bay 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 bay. Ne kadar garip bir çıkış oldu ama anlayamadım.